İşletmelerin bir yıl ya da bir faaliyet dönemi içerisinde satmayı düşünmediği ve faaliyetinde kullandığı varlıklar duran varlıktı. Maddi olmayan duran varlık ise fiziksel özellikleri, fizik özellikleri olmayan duran varlıklardır. En önemlileri birincisi haklar hesabıdır. Bu hesabın içeriği şunları kapsar. Marka, patent, lisans, ünvan, imtiyaz. Bu saydığımız beş temel unsuru elde etmek için bir harcama yapılırsa biz bunu haklar hesabında izleriz. Şimdi buradakilerden aynı gruba girdiği için şu birincisi ticari marka, ikincisi ünvan. Şöyle açıklayalım. Şimdi marka derken işletmenin marka değerinden bahsetmeyiz. Marka ile kastedilen şey şudur. Bir ticari markanız var ise ve başkaları da bunu kullansın tabii ki istemeyiz. Markayı kendi adımıza tescil ettirmemiz lazım. Birçok iş yerinde genelde iş yeri sahiplerinin şöyle arkasında duvara asılı marka tescil belgesi ya da ticaret ünvan tescil belgesi gibi kağıt parçaları var. Bunlar için ödediğimiz parayı biz bu hesabı kaydedeceğiz. Marka ve ünvan ile elde e, kastedilen budur. Bunlar devir edilebilir, pazarlanabilir ve ciddi paralarda tutan unsurlardır. Bu anlamıyla varlık niteliği taşır. E, patent yine benzer bir durumdur. Bir ürünün patentini eğer siz üretim tarzını bulduysanız patentini aldınız. <clears throat> Patent alma dediğiniz ürünü ben buldum, bu şekilde üretirim diye bir basitçe lisanslama sürecine girdiniz. Başkaları eğer bu ürünü üretmek isterse sizden bunun patentini bedel ödeyerek almalıdır. Patent belgesi için verdiğiniz parayı yine bu hesabı kaydedeceğiz. Lisans dediğimiz şey şudur. Bilgisayar demirbaşlar hesabında izlenir. Ama bu bilgisayar çalışsın diye özellikle bir yazılıma, paket programlara ihtiyaç duyarız. Bu paket programlar için verdiğimiz para örneğin lisans grubuna girer. Basitçe yazılıma ödediğiniz para diyebiliriz. İmtiyaz ise şudur. Bir ayrıcalığı elde etmek için yaptığınız ödemedir. Örnek, devletten kırk dokuz yıllığına bir arazi kiraladınız. Verdiğiniz parayı bu hesaba kaydedeceğiz. Ya da kamu dedi ki e, havaalanına yolcu taşımacılığı işini bir tek firmaya vereceğim. Bunun için bir ihale açtı. Biz de girdik ve kazandık. Devlete ödediğimiz bu bedeli bu hesabı kaydedeceğiz. İmtiyaz, patent, lisans, marka ve ünvan. Bu hukuki tasarrufların tamamı bu hesapta kayıt altına alınır ki birazdan uygulamasından bahsedeceğim.
Şimdi bunların amortismanı bahsedeceğiz. <clears throat> İtfa payı da denir. Maddi duran varlıklardan farklıdır. Maddi olmayan duran varlıkta amortisman payı <clears throat> yararlanma süresine göre dağıtılır. Yani bir imtiyazın, örneğin devletten kiraladığınız bir arazinin genel kullanım süresi elli yılsa yatırdığınız parayı elliye bölerek itfa edersiniz. Yani amorti etmeniz gerekir. Süre belli değilse o zaman beş yıl içerisinde amortisman ayrılır. Ama süre belli ise duran varlığa yatırdığımız parayı bu süre içerisinde amorti etmemiz gerekir. İkincisi şerefiye. Maliyede gördüğünüzle pek alakalı değildir. Maliyede şerefiyeyi siz genellikle şöyle görüyorsunuz. Parafiskal gelir grubu içerisinde. Örneğin evin yakınından bir metro geçti. Evin değeri arttı. Harcamayı yapan diyor ki zahmetini ben katlandım, nimetinden sen faydalanıyorsun, bana vergi ver. Bu maliyedeki şerefiye. Biz de şerefiyeyi kolay kolay bir e, bilançoda göremeyiz. Görürsek şayet şöyle bir işlem yapmışızdır. Bir, işletmeyi devir aldık. İki, devir esnasında şöyle bir pazarlık döndü. Devir aldığım işletmeye dedim ki çıkar bilançonu, varlıkların toplamından borçların toplamını düştük. Diyelim ki bu işletmenin defter değeri bin lira ama devir eden demiş ki bin beş yüz lira verirsen devreder. Ben de kabul etmişim. Muhasebe açısından düşünün. Kasadan çıkan para bin beş yüz. Devir aldığınız varlığın değeri bin, fazladan ödediğiniz beş yüz lira şerefiyedir. Yani günlük hayatta daha kaba bir ifadeyle hava parası dediğimiz şeydir. Ama tabii ki biz böyle bir tanım yapmayacağız. Bir işletmeyi devir aldım. Ödediğim para o işletmenin defter değeri arasındaki bu önemli olumlu farktır. Bir işletmeyi devir alırken ödediğiniz para ile defter değeri arasındaki olumlu fark şerefiyedir. Bunun bazı sebepleri olabilir. Kuruluş yeri iyidir, pazar payına sahiptir, bilinen ve tanınan bir firmadır, markadır gibi ama muhasebenin baktığı burada şudur. Ödediğin para bin beş yüz, satın aldığın varlığın değeri bin, fazladan ödediğin parayı şerefiye hesabına kaydetmen gerekir. Burada kuruluş ve örgütlenme gideri, bir de araştırma geliştirme giderleri, iki tane hesabımız var. Bunların ikisinde de gider ibaresi geçer ama bunlar gider hesabı değildir.
Kuruluş ve örgütlenme istisnai bir hesaptır. Vergi usul kanunundaki adı ilk tesis ve taazzuf gideridir. İçeriği şudur. A. İşletmeyi kurduğumda. B. Yeni şubeler açtığımda bazı masraflarım var. Şöyle, işletme kurulduğunda yazılı bir sözleşme hazırlamam lazım. İki. Bu sözleşmeyi notere onaylatacağım. Üç. Kuruluşun gerçekleşmesi için tescil ve ilanı yaptık. Genel kurul toplantı giderleri, hisse senedi basım giderleri gibi harcamalar var. Vergi usul kanunu bu harcamalar için bize demiş ki sana seçimlik hak. Seçenek bir, bunları istersen aktif hesaba kaydet. Bunlar giderdir ama bunları istersen aktif hesabı kaydet. Yani varlık olarak kaydet. Fayda, böyle harcamaları varlık olarak kaydedersem sonra bunları yavaş yavaş kullanım süresi boyunca gider yazma şansım olur. Sonuç, gider kaydı yaparsam karım az, ödediğim vergi azdır. Yani amortisman yoluyla gidere dönüştürebilir. Seçenek iki, bunları istersen tek seferde de gider yazabilirsin. Sözleşme gideri, genel kurul toplantı gideri, hisse senedi basım gideri gibi harcamaları katlandıysa ya aktifleştir, yani kuruluş örgütlenmeye yaz, ya da dönem gideri. Örneğin genel yönetime yaz. Buradaki bu seçimlik haktan dolayı buna aktifleştirilen gider denir. Aktifleştirilen gider. Yani bunu aktif hesabı yazdık. Tek seferde gider yazmak yerine yavaş yavaş geleceğe dönük gider yazma seçeneğini kullanmış olduk. İçeriği budur. Diğer hesabım Ar-Ge. Bu önemli. İsmi birebir aynı. Hem bilançoda hem de gelir tablosunda geçer. Ar-Ge'nin içeriği şudur. Bir, Ar-Ge faaliyeti yürütüldü. Sonuç. A. Paraya dönüşen bir varlık elde edildi. B. Paraya dönüşen bir varlık elde edilmedi. Yani harcama sonucu varlık elde ettiysen aktif hesaba, harcama sonucu varlık elde edemediysen dönem giderine yaz. Buna göre işletme yeni bir ürün ve teknoloji oluşturmak için ya da mevcutları geliştirmek için harcama yaptı. Bu amaçla yaptığı her türlü harcama, dikkat, sonuçta varlık elde ettiysen bunu araştırma, geliştirme giderine yaz. Ama harcamayı yaptın, varlık elde edemedin, o zaman dönem giderine yaz.
Dikkat edin, Ar-Ge hem bilançoda yer alır hem de gelir tablosunda. Farkı A. Şekil farkı var. Hesap kodları farklıdır. B. İçerik farkı var. Bilançoda gördüğüm Ar-Ge harcama sonucu varlık elde ettiğini, gelir tablosunda gördüğüm Ar-Ge harcama sonucu varlık elde edilmediğine işarettir. Şimdi kuruluş ve örgütlenme gideriyle Ar-Ge'ye dikkat dedik. Bunlara aktifleştirilen gider denir. Bu iki hesabın adında gider ibaresi var ama bunlar gider hesabı değildir. İçeriği de bundan ibarettir.